Kiminle görüşeceksiniz?
Ahmet Taşer.
Görüşemezsiniz.
Nedenmiş?
Disiplin cezası almış. Sıradaki.
Bakın kaç saattir bekliyoruz. Ne olur görüşsek.
Mümkün değil hanım. Dedim ya disiplin cezası almış. Hadi tıkamayın yolu. İsim neydi?
Ne olacak şimdi?
Yapacak bir şey yok. Yani niye böyle bir şey oldu onu bir öğrenmek lazım. Gidelim.
Ne?
Hiç.
Ne bakıyorsun?
Düşünüyorum.
Neymiş o düşündüğün?
Ahmet'in annesini öldürten adam kim?
Suratında mı yazıyor?
Nerede yazıyor?
Bana bak. Aptallıklarından bıktım zaten. Bir de terbiyesizliklerini çekemem. Ayağını denk al.
Tetikçi senin adını verdi baba.
Uydurmuş.
Onu zaman gösterecek. Ama eğer doğruysa benden çekeceğim var. Bunu bil.
Beni tehdit mi ediyorsun ulan?
Sakın, sakın. Sakın bir daha böyle bir şey yapmaya kalkışma. Benden söylemesi.
Gel.
Beklediğiniz kişiler geldi Ekrem Bey.
Tamam. Al içeri, buraya gelsinler.
Senden sonra konuşuruz.
Söyleyeceğim bir şey daha var.
Çabuk.
Evden ayrılıyorum.
Benimle aynı çatı altında kalmak ağır mı geliyor sana?
Doğru söze ne denir?
Nereye gideceksin?
Daha önce saklandığım eve.
İyi. Git o zaman. Nasıl olsa 2 günde sıkılır geri dönersin. Beyler hoş geldiniz. Buyurun. Şu Ahmet denen pislikten ne haber?
Hapishanedeki adamlarımız ilgilenecekler.
Bitirin işini. Kusura bakmayın beklettim sizi biraz.
Estağfurullah.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.